Bak sen değil paradigma, senin ağa baban gelse, bak bütün yedi ceddimi araştırsa, bizim vatana millete mugayir iş yapan, hal, e, kavil ya da hal ile herhangi bir şey söyleyen, böyle bir fiil içinde bulunan bir tane, bir tane, bir tane kişi bulamaz. Bırak beni. Biz vatan millet sevdalısıyız. FETÖ kimin iti ya? FETÖ kimin iti? Ha şimdi bir haftadır da kalkmışsınız FETÖ'cü diyormuşlar eskiden tanıyanlar. Abi bak, siz isterseniz bütün dünya bir araya gelin. Doğru adamı asla kimse yanlış bir şey yapamaz. İftiralarınız ayağınıza dolanır. Yapmayın. Bu bu kadar ruh hastalığı nedir ya? Sen Haşim'e takmışsın. Kim Haşim'le bir aynı odadaysa ona da takıyorsun abi. Git tedavi ol. Git tedavi ol paradigma. İnsan insanla tartışır. İnsan insanlarla fikirleri aynı olmayabilir. İnançları ayrı olur ya. Ben ateist deiste oturuyorum arkadaş ya. Ama bu kadar takıntı normal değil. Paradigma geldiğim ilk günün ikinci günüsünüz. Bak ikinci günü söyledi bunu. Sen kadın Haşim'sin. Radarıma girdin. Sen çok dik konuşuyorsun. Aynı kadın Haşim gibi. Hatta bana faşist dedi ya. Abi sen kimsin bana faşist diyeceksin?
Yahu öylesin zaten, öylesin, öylesin.
Bak işte bakın duyun işte yani.
Öylesin. Açık.
Duyun işte yani. Ben de sana her şeyi söyleyeyim.
Öylesin ya.
Bakın bu faşist kelimesini ikinci günü söyledi beni tanımadan. Abi bu kadar bu kadar düşmanlık olmaz.
Yo.
Yani araştırmadan, anlamadan, dinlemeden bu haksızlık paradigma normal değil.
Hülya abla ben, bana açıklama hakkı vereceksiniz değil mi?
Bak ben sana ne diyorum?
Tabii tabii herkes sırayla konuşsun.
Ben
Benim bir telefonla görüşmem lazım. Geleceğim. Tamam.
Tamam, Dadaş bitirdikten sonra sırayla gidelim.
bak paradigma, ben senin ablan yaşındayım. Sen benim kardeşim olsan, e, sosyal mecrada bu kadar takıntı yaptığın insanları hayatına bu kadar adapte ediyorsun ya, bu normal değil abi, mutlu olamazsın. Yahu burası sosyal medya, bu kadar intikam, bu kadar e, arkadan bir sürü bir şey. Yani sadece senin için söylemiyorum, bunu yapan herkes için söylüyorum. Sizin kendi özel hayatınız yok mu? Sizin sosyal hayatınız yok mu? Niye bu kadar buradakilere kıymet verip de düşmanlık besliyorsunuz? Ve onlarla oturup kalkanlara da yine hedefe koyup ağzınıza gelen her türlü hakareti ve yalan iftirayı atıyorsunuz abi. Kendinize yazık.
Sana ne ya sosyal hayatımız varsa yoksa?
Kendinize yazık.
Sana ne, sana ne?
Beni bulaştırma. Ne işin varsa gör.
Sana ne?
Anladın mı? Ba- bak sana ne diyorsun? Önce bana her şeyi söyle.
Sana ne sosyal hayatımız varsa yoksa diyorum. Sana ne? Sosyal hayatımız var yok sana ne?
Paradigma yanlış yapıyorsun.
Sana ne?
Bir gün patlarsın paradigma. Yanlışın patlar. Sen burada çok konuşmayla
Bak abla ben konuşabiliyor muyum ya artık? Hala gelmiş buraya yalan söylüyor. Yok ikinci gün başlamış. Şimdi benim seninle özel bir şeyim. Sen faşist olduğun için benim seninle sorunum var. Çünkü insanlık suçu bu.
Anladın mı? Bu herhangi bir suç gibi bir şey değil. Bugün bütün dünyada insanlık suçu olarak kabul edilmiş bir şey bu. Bu kadar basit ya. Ha, ondan sonra sen benimle uğraşmaya başladın. Sana dedik, Haşim'in arkasında durma. Haşim'i savunma dedik.
Dadaş düştü sanırım paradigma ama sen devam.
Düştüyse düştü ya. O hep öyle düş, düşer düşmüş numarası yapar bilmem ne falan. Hala gelmiş burada yalan söylüyor. Daha dün akşam hiç ben ne buna ne Zehra'ya bir şey demeden bana saldırdılar ya chatte. Diyor ki bir de hep sen saldırıyorsun. E tamam sa- saldırmıyorum işte, ne zamandır konuşmuyorum seninle. E sen saldırıyorsun bana. Yok bizim sosyal hayatımız yok mu? Yok bilmem ne aile hayatımız. Sana ne kardeşim, sana ne ya? Ben sana bunun izahatını vermek zorunda mıyım ya? Ki İbrahim az buçuk benim sosyal hayatlarımı şahit olan birisi yani. Ya da Yağız. Yağız bilir mesela. Sen benim yaşadığım sosyal hayatı gel gör Dadaş. Ondan sonra kesinlikle bu FETÖ'cü değil dersin yani, onu sana söyleyeyim. Kardeşim sana ne, sana ne? Ben istediğim bir hayata sahip olayım. Ben sana niye izahat vermek zorundayım? Kimmiş şimdi şu FETÖ'cü mantığına sahip olan abi? İnsanların sen yatak odalarına kameralar koyan FETÖ'cü mü? Kim? Kim uğraşıyor insanların sosyal hayatıyla, özel hayatıyla? Siz, Dadaş gibi insanlar. Ulan FETÖ'cü sensin sen. Ben kimsenin sormam. Senin sosyal hayatın yok mu, aile hayatın yok mu? Bana ne, beni ilgilendirmez. Ama siz böyle insanların yatak odalarına kadar kamera koyacak kadar adi insanlar olduğunuz için sorarsın, merak edersin. Burada gelip de şey yapma yani. Senin hakkında böyle şeyler söyleniyor diyoruz biz. Biz söylüyor muyuz? Ama senin bize FETÖ'cü dediğinle ilgili yazılı mesaj var, mesaj. Bir de diyor ki cımbızla çekme. Sen o cımbızla al, kaşlarını alırsın ama alamazsın. Ehli sünnete göre cımbızla kaş almak haram haram. Tamam mı? Beni çileden çıkarma. Biz sana dedik seni burada kimse dinlemez. Böyle yaparsan kimse sana söz vermez. Çok kısa zaman içerisinde herkesi karşına alırsın. Haşim'i savunma. Ben sana bundan önce insan gibi uyardım seni. Sonra başına gelince beni niye suçluyorsun? Çünkü Clubhouse'un yapısını biliyoruz biz. Ben az önce burada dedim ki Ahmet abi P K K'lı değil adam, hani bizim söylediklerimizden onun P K K'lı olduğu gibi bir şey çıkmasın dedim. Dedi. Ben savunurum zaten bir insan iftiraya kurban gitmesin diye. Sana diyorlar, sana. Twitter'daki yazdıkların için diyorlar. Ben demiyorum. Bakmadım bile ben senin Twitter'ına. Gelip burada ağlama ya, eşek kadar mesajın var. Haşim'e diyorum ya mesajda, ulan bize FETÖ'cü diyor ağzını açmıyorsun. Sana terörist dedikleri zaman biz seni savunduk diyorum. Ben duymadım FETÖ'cü dediğini. Ya yazıyor chatte diyorum. Ben görmedim ama vatansız dediğini duydum diyor. Bak Haşim bile bunun bana vatansız dediğini kabul ediyor. Yazılı mesaj var. Oğlum ne ayaksınız lan siz? Ne zannediyorsunuz lan siz kendinizi burada? Ne anlatıyorsunuz bana? Ben bir şey söylüyorsam bir kanıtım var da söylüyorum. Koyayım mı S S Haşim'in mesajını?
Erzurum'da Ermeni tohumları gelmiş yerleşmişler. Ermeni soyudur. Kesinlikle Erzurum'da hiçbir şekilde ilgisi yoktur.
Ya Ermenilere niye ırkçılık yapıyorsunuz?
Buradan yola çıkarak
Ya
Ya
ya bir dakika,
o, böyle,
kardeşim Ermenilerle ne
ya bir dakika,
böyle bir söz olabilir mi ya?
problemin var senin? Faşist işte.
bir dakika ya, bir dakika sen
Ya er,
Ulan faşist olmadığını iddia edenler faşizm yapıyor
ağzına söyleyeceksin kardeşim.
ya bu
kadın ya.
Ya konuşma,
Ya kafa mı
ya bu, bu
konuşma.
buluyorsun kardeşim?
böyle bir şey yok.
Biz bu
Olay.
Hayır.
söylemleri kabul etmiyoruz.
Hayır.
Şu Ermeni mevzusunu da diline dolaşma.
Yahu biz burada sana beş kişi Ermeni Ermeni konuş.
Ben Ermeni mevzusunu bak bu memlekette beni dinle.
Ya sen faşistsin, onu geç, onu
Beni dinle.
Murat, Murat bir
vurma
Beni dinle.
saniye abi. Murat,
masalara, yazık.
Bu memlekette, bu
Murat, Murat abi bir
Allah senin
memlekette
saniye.
masana bak.
Hrant, Hrant Dink gibi bir
Allah senin masana sabır versin, masana. Canı çıktı masanın orada.
<laughs> bu, bu memlekette Hrant Dink diye bir baba yiğit şehit edildi.
Murat.
Adam Ermeniydi ama vatanperverdi. Ve biz hala Hrant Dink'e dua ediyoruz.
Hrant Dink şehit mi?
Bu Ermeni mevzusunu derken ben vatanını ihanet eden FETÖ ve FETÖ'nün piçlerine söylüyorum.
Hrant Dink şehit mi?
Anladın mı? İçlerine söylüyorum.
Ermeni tohumudur demediniz mi az önce siz ya?
Ermeni tohumu,
Ya Ermeni tohumudur dedi.
Dolar şimdi
ya
Hiç öyle bir
konuşunca durduk yere
Ermeni tohumu.
ayrım yapmadı ya.
Hrant'ı ağzına alıyorsunuz.
Türk tohumu.
Aynen aynen aynen.
Vay.
Lanet olsun.
Haşim, Haşim Hoca'nın işte küfürleri varmış, oyu varmış, buyu varmış. Bana dediler ki eğer dediler Haşim'in odasında seni görürsek onun müridi olduğunu müridi olarak görürüz, hedefe koyarız, gözümüzün önünde ağzımıza geleni söyle. Aynen bunu tehdit ettiler. Ben de dedim ki ben kula ben burada yeniyim.
Kim dedi lan bunu? Bir dakika Dadaş. Kim dedi bizden bunu?
Bak dinle, paradigma bir dur. Ben de dedim ki ben kulağımla duymadım, gözümle görmedim. Buraya yeni geldim, tanımadım, bilmedim. Bir kimse hakkında bana güç gösterisi yapıyorsunuz ama ben gözümle görmeden, kulağımla duymadan katiyen kimsenin taraftarı olmam. Zaten olmam. Ben benim, ne paradigma beni ilgilendirir ne de başka birisi. Şimdi bu iki üç gün önce dedi ki sırf senin yüzünden Haşim'in küfürlerini alacak, işte bir klip yapacağım, paylaşacağım. Bak beni hedefe koymuş. Niye? Ben gözümle kulağımla duymadım dedim diye.
Evet bunu dedim. Bunu dedim. Doğru, bunu dedim.
Ya, peki, peki bir şey ben de dedim ki öncesini ve sonrasında paylaşacaksın.
Bak bunu dedim. Evet.
Yani bu küfürden önce ne konuşulmuş, sonrasında ne konuşulmuş, değil mi? Yani o küfür durup dururken birden bak burada bir sürü kelam edildi. Şuradan bir cümleyi çekersin, istediğin gibi yorumlarsın, algı yaparsın. Bu FETÖ tektiği, taktiğidir. Ben FETÖ'cü demedim. Bu FETÖ taktiğidir. Tamam.
Sen hastasın. Hastasın sen. Yani bak ilk defa söylüyorum.
Tabii ben hastayım.
Sen